Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda da motosikletimizin tanıtımını yapacağız. Önce menşeinden başlayalım. Menşei Almandır. Markası Boom'dur. Boom firması, Boom firmasının Family modelidir. 3 kişiliktir. 1200 cc orijinal Volkswagen motoruna sahipken ben bunu 1800 cc yine Volkswagen motoruyla değiştirdim. Şimdi tanıtımına ön taraftan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kabortamız da fiberden yapılmıştır. 21 jant telli janta sahiptir. 21 telli janta sahiptir. Disk frendir. Ayarlanabilir amortisör vardır. Maşa ters yapılmıştır. Ters yapıldığı için ben size geri giderken frenleme yapıldığındaki hareketini göstereyim. Bu şekilde yere doğru siniyor. Dolayısıyla bunun ileri giderken de yerden yükseldiğini düşünün. Krom, ayak basmak için kromlarımız vardır. Bunlardan sadece ortadaki borular vardır. Ben buna bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Ben buna yine paslanmaz çelikten saç yaptım. Farlarımız orijinaldir. Bunları sonradan ekledim. Sadece bu gördüğünüz ya da şöyle yapalım. Sadece gördüğünüz hız göstergesi vardır. Burası yakıt deposu değildir arkadaşlar. Burada bunun altında fren merkezi mevcut. Fren merkezini bunun altına koymuşlar ve kablo teşkilatı bunun altında toplanıyor. Buraya bir tane devir saati ekledim. Burada 3 tane gösterge saatimiz var arkadaşlar. Bunların da yağ basınç saati, hararet saati, voltmetre vardır. Yani şarj metresi. Sis farları 2 tane düğme vardır. Sis farı ve dörtlülerde yine bunun üzerindedir. Vites kolu sol elden hareket ediyor arkadaşlar. Yine sağ tarafta el frenimiz var. Burası yolcunun ayaklarını koyup rahat edebilmesi için tasarlanmış bir yerdir. Arkaya geçiş için bu gördüğünüzde arkadaşlar burası emniyet bariyeridir. Aynı zamanda arkaya geçiş için şu hareketi yapıyoruz.
Bunu yapıyoruz. Yolcumuz buraya bindikten sonra bunu tekrardan kaldırıp yerine oturtuyoruz. Bu arada bu aynalar da sonradan takılmadır. Arkasındaki römork veya karavan için daha iyi, daha rahat görüş sağlayabilmesi için. Yakıt depomuz 30 litredir arkadaşlar. Yakıt depomuz da burada iki deponun arasındadır. Dolayısıyla dolumu buradan yapıyoruz. Yine arka lastiklere gelecek. 295'e 15 60'tır. Krom kaplamadır. Bunlar yolcunun rahat edebilmesi için tasarlanmıştır. Burada bir tane port bagajımız vardır. Buna da kaportayı yani fiberden olduğu için zarar vermemesi için, boyasını çizmemesi için yapılmış bir tane port bagajımız var. Bu arkadaki bagajı da arkadaşlar bunu ben taktım. Niye taktım? Hem malzemeleri koyuyoruz. Esas amacım da motoru koruyabilmekti. Meraklı gözlerden. Çok zarar veriyorlar. Elle müdahale edildiği için istenmediğim birkaç yerde kalmıştım böyle yolda. Şimdi arkadaşlar bu koltuğumuz maalesef ki yırtıldı. Bunu bilinçli olarak tekrardan yaptırmadım. Üzerine ben bir kaplama koydum. Üzerinde fotoğraf çektirmek isteyenler göstermek için bakın bu şekilde zarar verildi bu motora diyerekten. Ama maalesef ki tepkiler hoş olmuyor bazen. Ben de sinirleniyorum. Onlar da sinirleniyor. Bunun dışında arkadaşlar şasamız böyle içi dolu bir şasadır. Yani ağırlık dengesini sağlayabilmesi içindir bunlar. Tabii mühendisler o şekilde düşünmüş. <clears throat> Buradan arkadaşlar şeyi ayarlayabiliyoruz. Yerden yüksekliğini ayarlayabiliyoruz arazi için. Yerden yüksekliği zaten bir otomobilin yüksekliği kadardır. Ben en maksimum seviyede yükselttim bunu. Bunun dışında arkadaşlar iki tane egzozumuzu yukarıya vermişler. Onu da anlatacağım size. Söylemiştik arkadaşlar. Yakıt depomuz 30 litredir. 100 kilometrede yaklaşık olarak 10-11 litre arasında bir yakıt sarfiyatı vardır. Bu da Yolun durumuna göre değişkenlik gösterebiliyor. Zaten yakıttan tasarruf edebilmek için motoru değiştirdim. Bu da yaklaşık bana 35 bin lira gibi bir rakama mal oldu. Arkadaşlar Volkswagen dedik. Volkswagen'in klasik motoru vardır üzerinde. Yani Vosvos diye tabir ettiğimiz ya da kaplumbağa diye tabir ettiğimiz motoru vardır. Araçların motoru vardır. BUM firması Volkswagen'le çalışmış o dönem. Bu arada yeni bir mail geldi arkadaşlar. 2020 model 30. yıl diye çıkarmışlar. Bunu da yaklaşık 39.700 Euro'dan 35.000 Euro'ya, 2020'sini 35.000 Euro gibi bir rakam Almanya'da satış fiyatı varmış. Öğrenebildiğim kadarıyla. Arkadaşlar birazcık da seyir halindeki durumundan bahsedeyim size. Esasında hiçbir tehlikesi yok seyir halinde giderken. Çok rahat yolculuk yapabiliyorsunuz. Sadece ve sadece şu kadarını söyleyeyim. Fotoğraf veya video çekmek için araçla yanınızdan geçerken sorunumuz şu oluyor. Fotoğraf çekmeye çalışırken farkında olmadan art niyetsizce zaman zaman bana yaklaşanlar oluyor. Bariyere ya da kenara çok fazla yaklaşıyorum. Bunu da nasıl telafi ediyorum? Aynadan arka tarafını kontrol edip biraz sert fren yapıyorum yanımdan geçmeleri için. Onun haricinde tabii gittiğiniz bölgede, gittiğiniz yerde herhangi bir otoparka çekemiyorsunuz ya da gözünüzden uzak bir yere çekemiyorsunuz. Çünkü bunun nedeni de fotoğraf çektirmek için yaklaşıp işte üzerine oturmaya çalışırken aynaya zarar veriyor. Koltuğumu yırttılar dediğim gibi dayının ayağında kundura varmış, topuklu kundura. Motora binmek isterken burayı bu şekilde yırttı. Tabii o an mecburen bir şey diyemedik. Turdaydım. Ne bileyim arka motor açıkta olduğu için meraklı gözler demiştik. <clears throat> Bir de meraklı eller var. İşte buji kablosuyla, ne bileyim karbüratörlerin ayarıyla oynanabiliyor dönem dönem. Başıma bu da geldi. Bir tanesi buji kablolarının yerini değiştirmiş. O zaman elektronik ateşleme yoktu üzerinde. Orijinal motoru vardı. Tabii bu ne yaptı? Platin, meksefe, bujiler hepsini yaktı. Mecburen çekerek sanayiye götürmek zorunda kaldık.
Elimden geldiği kadar korumaya çalışıyorum ama herhangi bir yerde ya da uzunca bir tura çıkacağınız zaman muhakkak ve muhakkak arkadaşlar gözümüzün önünde olmak zorunda. Onu da yapmazsak araçta ne olduğunu ya da ne bittiğini ya da nasıl bir şey olduğunu anca çalıştırdığımızda ya da yola çıktığımızda problem yaşayınca anlıyoruz. O da pek hoş olmuyor. Yolda kalmak yani. Genel olarak sıkıntılarımız bunlar. Onun haricinde çok keyifli, sürüşü çok keyifli, sizi hiç yormayan, asla yormayan bir motosiklettir. Virajlarda biraz güç uygulamanız gerekiyor. Arka iki ön tek olduğu zaman virajı dönerken ne yapıyoruz? Biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani zorluyor sizi. Zorluyor da demeyelim de birazcık da işte zor dönüyor diyelim. Onun haricinde pek bir problem yaşamadım arkadaşlar.